Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir ara verdiğim Python oynatma listem vardı. Açıkçası şu anda aktiflik sağlandığı için kanalımda bir motive oldum. Hani beğeni falan geliyor, videolar izleniyor. İzlenince neden devam etmeyeyim ki dedim. Ee, ve size bugün kaldığım yerden devam edeceğim. Bugünkü dersimizin konusu string metotları. Oldukça kolay. Ee, derse, yani videoya başlamadan önce bir plan oluşturdum. O plana göre anlatacağım. Hani sizin vaktinizi almamak için kısa videolar oluşması nedeniyle. Şimdi giriş yapalım. Hemen. Evet. Arkadaşlar, bugün string metotlarını anlatacağım. <laughs> Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu galiba her videoda söyleyeceğim. Umarım bunu söylememden sıkılmıyorsunuzdur. Bu arada mesela hani istediğiniz ek bir şey olursa şunun hakkında video çeker misin ya da bunun hakkında video çeker misin? Bunlara da açığım. Ee, yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi başlayayım uzatmadan. <laughs> Yoksa ben konuşurum yani. Şimdi arkadaşlar, yukarıda ben string metotlarını yazdım. Ee, oradan okumayacağım ama hani size e, şey olması için yazdım. Bilgi olması için yazdım. Direkt aşağıdaki örneklerden devam edeceğim. Ee, ekstra bir sorunuz olursa yazabilirsiniz ya da ben direkt hani bu ders kaynaklarını sizle paylaşabilirim Drive dosyasında. O zaman başlıyorum hemen. <laughs> Şimdi arkadaşlar, biz burada ilk önce bir değişken atamamız gerekiyor ki bizim e, bu mesaj değişkenimizi içine alabilsin. Hani upper'ı lower'ı koyabileceğimiz. Sonuç adında bir şimdi değişken oluşturuyorum ve bu değişkenimin içine mesaj nokta upper diyorum. Şimdi ben sonuç değişkenimin içine evet upper'ı atadım. Upper ne işimize yarıyor? Tüm string ifadeyi büyüğe yani tek tek harflerini büyük harfe çeviriyor. Şimdi ben bu şekilde çalıştırsam çalışmaz çünkü ben bir değişken atadım ve bu değişkenimi yazdırmam gerekiyor. Yazdırmamız için bildiğiniz üzere print kullanıyoruz. Şimdi print ile sonuç ifademizi yazdıralım ve bizim çıktımızın ne olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi tüm yani string ifademin tüm harfleri büyük harf oldu. Şimdi sonuç diyelim tekrardan. Hani değişken ismini değiştirmeyeceğim çünkü gerek yok. Yani mantığını anladıktan sonra bir önemi yok aynı olup farklı olmasının. Tekrardan print sonuç diyorum.
Şimdi lower ise bizim string ifademizin hepsi, yani tüm harflerin küçük harf olmasını sağlıyor. E zaten bizim burada her şeyimiz küçük. Hani bir daha yapmama gerek var mı bilmiyorum. Hep burada Z büyük, L büyük bir de. E bir farklılık olm yani bir farklılık olmayacak derken hepsi küçük harf olacak, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi her hepsi küçük oldu tüm e, harfler. Şimdi tekrardan bir sonuç değişkeni atıyorum. Ve burada mesaj değişkenimize title ekliyoruz ve print ile yazdırıyoruz. Peki şimdi title ne yapacak bize? Şunu yapacak, string ifadelerin sadece ilk harflerini büyük yapacak. Mesela bizim arada büyük Z harfimiz falan var. Bunu küçüğe çevirecek. Çünkü bizim istediğimiz şey string ifadelerin sadece ilk harfinin büyük oluşu. Gördüğünüz gibi sadece ilk harflerini büyük yaptı. Ee, bir de şey, videolarda dikkatimi çekti. Bazen gözükmüyor şu alt kısmı. Onun için onu şöyle çekeceğim yukarıya doğru. Hani daha iyi görmeniz açısından. Daha sonra ne kaldı title dışında? Capitalize kaldı. Tekrardan sonuç değişkenini atayalım. Zaten öneriyor bize her şeyi. Şimdi capitalize ise şu işimize yarıyor. String ifademizin sadece ilk harfini büyük yapıyor. Yani bizim burada G harfimiz sadece büyük olacak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece G harfimiz büyük oldu. Diğer harflerimizin hepsi küçük oldu. Arkadaşlar umarım gözüküyordur. Yani şu an tedirgin oluyorum gözü, yani gözüküp gözükmemesi konusunda. Ya da e, her şeyi yaptıktan sonra şöyle yukarı çekeyim gözükmesi açısından. Bilmiyorum, şu an emin olamadım. Sonrasında ne kaldı? Tamam. Burada bu kadarmış. Silsem mi diye düşünüyorum. Ama bence gerek yok. Neyse, zaten sizinle paylaşacağım. O yüzden silmeyeyim. Şimdi hatırlatma diye bir değişken oluşturdum ve bu değişkenine, değişkenime kendini önemse dedim. Şimdi bu sefer sonuç yapmayalım mesela. Ne yapalım? A B C yapacağım. Yani dediğim gibi değişken adının hiçbir şekilde bir önemi yok. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bizim hatırlatma şeyimizin adı, değişkenimizin adı hatırlatma nokta strip yapıyorum.
Şimdi print A B C yapacağız ve şimdi arkadaşlar şöyle benim bahsetmek istediğim şey, neyse ya, problem değil. Hani dedim ya burada gözükmüyor. Şimdi her şey tek tek aç, e, burada çalışacak ya da bunları şeye alayım. Hmm, neyse kalsın, bir şey olmaz. Ben şu an hiçbir şey emin olamadım. <laughs> Çalıştıracağım. Strip bize e, mesela burada boşluklar var başında ve sonunda. Başındaki ve sonundaki boşlukları silmemize yarayacak. Çalıştırayım. Gördüğünüz gibi mesela direkt kendini önemse dümdüz bir şekilde çıktı. Herhangi bir boşluk yok. Mesela direkt şöyle yapabiliyorum. Ama mesela biz direkt hatırlatmayı çalıştıracak olursam mesela strip yapmadan önce üstüne yapayım. Ee, direkt print hatırlatma yapacağım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin farkına. Bakın. Direkt burada mantık kalmıyor. Dur bir dakika. Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım. Daha yukarı taşımış oluyorum. Heh. Şimdi direkt print ile hatırlatma yaptığımda gördüğünüz gibi boşlukları bize verdi. Ama e, strip yaptığımda, yani strip metodunu kullandığımda başındaki gördüğünüz gibi ve sonundaki boşlukları sildi. Şimdi tekrardan aşağı iniyorum. Bir de şöyle bir şey var. Yine A B C şeklinde gideyim. Ya da bunu direkt söyleyebilirim. Evet, A B C kalsın diğerlerini yapmak için. Yani şu metodu yapmak için. Şimdi ee, bir left strip var, bir de right strip var. Left strip şu işe yarıyor. Bizim hatırlatmanın solundaki boşlukları siliyor. Right da sağındaki boşlukları siliyor. Hani right eklediğimiz zaman. Yani başına R eklediğimizde sağdaki boşlukları, L eklediğimizde ise soldaki boşlukları siliyor. Bunu deneyip görebilirsiniz. <laughs> Yani ben de deneyebilirim isterseniz ama hani amacım minimum sürede bitirmek olduğu için ama bir tanesini deneyeceğim. Şimdi bizim burada ee, sağındaki boşlukları silmesi gerekiyor. Şimdi çalıştırıyorum. Evet. Ve gördüğünüz gibi sağındaki, bir dakika, ne yaptı bu? İşte böyle karışıyor.
Sonra bir daha bunu verdi. E çünkü yazdırdığımdan ötürü sadece sağındaki boşluğu silmiş oldu. Şimdi e, ne yapıyoruz? Arkadaşlar, sağım ve solumu unuttum. Gördüğünüz gibi sağındaki boşluğu sildi zaten. Hani direkt buradan başlayabiliyorum. Ama solundaki boşluk hala duruyor. Direkt şunu mesela L'ye çevirdiğim zaman öyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi solundaki boşluğu sildi. Sağındaki boşluk yine duruyor. Yani zaten biz şu an sağındaki boşluğu direkt olarak görüntüleyemeyiz de. Ama solundaki boşluğu sildik. Şimdi split var. Arkadaşlar, bir aksaklık oldu. O yüzden durdurmak zorunda kaldım az önce. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim split metoduyla. A B C diyoruz tekrardan. Hatırlatma nokta split diyelim. Şimdi biz böl dediğimizde verilen parametreyi bize bölecek ve bir liste şeklinde yapacak. E, print ile yazdıralım A B C'yi ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bize her iki ifadeyi de e, bir ya bu string ifadeyi bir listeye dönüştü ve, ve her ikisini de ayrı bir şekilde e, yazdırdı bize. Yani bir parametre vererek. Şimdi son olarak A B C yazıyoruz. Hatırlatma diyoruz. Hatırlatmada replace kullanıyoruz. Bu ne demek peki? Şimdi bize bu iki e, parametreyi aynı anda kullanmamız gerekiyor. İlk parametreyi bizim e, yapmak yani şu an o string ifadede bulunan kelimeyi, ikinci parametreyi ise bulunan kelimeyle, yani bulunan string ifadeyle o string ifadenin yerine hangi kelimeyi koymanız, yani hangi başka bir string ifadeyi kullanmanız gerektiği hakkında. Şimdi mesela biz burada şey yazmıştım ben hatırlatmada, kendini önemse. Buraya mesela ben kendini ifadesini değiştirmek istiyorum. İlk e, parametre, yani ilk kısma kendini yazıyorum. İkinci kısma da mesela başkasını yazacağım. Şimdi bize burada çıktı olarak şunu verecek. E, başkasını önemse. Çünkü ben kendini çıkarttım, başkasını ekledim. Print tekrardan A B C yapıyoruz. Çalıştıralım. Şimdi şunu şöyle yukarı çekeceğim. Gördüğünüz gibi başkasını önemse çıktı. Burada da bakalım. Evet, anlatacaklarımızın hepsini anlatmışız. En sonun, yani son olarak alıntıya geldik.
Şimdi burada ne yapalım? üç tane A yapacağım kolay olsun diye. <laughs> Şimdi alıntı nokta find. Şimdi find bize istediğimiz, yani bulunan e, string ifadede e, istediğimiz kelimenin indeksini bulmamıza yarıyor. Şimdi mesela ben hangisini istiyorum? Sert ya da bak yakından bir yer söyleyeyim. Mantığı çünkü kafanızı karıştırabilir. Şimdi ilk önce e, olduğundanı yazacağım mesela. Tamam mı? Şimdi yazdım. Sonra printle yazdıralım A A'yı. Şimdi çalıştıralım. Bak gördüğünüz gibi yedi çıktı. E, gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz yukarı çekeyim. yedi çıktı şurada. Şimdi bu şu yüzden oluyor aslında. Mesela direkt şey düşünebilirsiniz. Neden hani bize direkt mesela bu sıfırıncı indeks, yani mantıken baktığımızda birinci indeks oluyor. Hani tek kelime bazlı. Ama şu şekilde algılanıyor. Mesela sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, boşluk yedi. Yani yediden itibaren olduğundan e, string ifadesini bulabilirsin diyor bize. Indeks de aynı şekilde ama onu da göstereyim. Alıntı nokta index yapalım şimdi de. Tekrardan olduğundan yazacağım. Yani kelimeyi yanlış yazsam mesela direkt hani böyle bir şeyin olmadığını düşünüp eksi bir ifadesini döndürmesi gerekiyor. Buraya A, A, A yazdık. Çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi yine yedi çıktı. Hani fark eden bir şey yok. İster index metodunu kullanın, isterseniz find metodunu kullanın. Aynı e, çıktıyı alacaksınız. Mesela burada şöyle yapalım. Olmayan bir şey yazalım. Mesela ne olsun? Ali olsun. De çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Normalde eksi bir de verebiliyor ama burada direkt değer hatası. Hani böyle bir değerin olmadığından bahsediyor. Şimdi şurayı yine silelim. Şunu aşağı indirelim. Buraya tekrar olduğundan yazalım. Bu şekilde kalsın. Şimdi count'a geliyor. Count ise şu işe yarıyor. Verilen string ifadede kaç tane istediğiniz harften bulunduğunu bulmak için. Yani şimdi mesela şöyle alıntı yazacağım. Nokta count.
Şimdi ben buraya A yazacağım. A harfinden bizde burada var mı ya da kaç tane var bunu gösterecek. Print ile A A'yı yazdıralım şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle yukarı çekeyim biraz daha. sekiz tane A harfi varmış. İsterseniz B yapın. Mesela olmayan bir harf yazalım. Tamam mı? Yumuşak G. Bakalım çıktığımız ne olacak? Olmayan dedim de varmış. <laughs> Dikkat etmedim. Çünkü bir tane yumuşak G var mesela. Dedi ki burada bir tane yumuşak G harfin var senin elinde. Şimdi devam edelim. Burayı tekrardan temizleyeyim. Nerede kaldık? Starts with. Bu şu işe yarıyor. Ee, nasıl söylesem. Şimdi ben bir yazayım. A değişkenimi oluşturayım. Hatırlatma diyeyim. Daha sonrasında gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi ben buraya yazacağım ki benim bu string ifadem mesela herkesle mi başlıyor? Eğer herkes yazdığımda e, bana true sonucunu verirse diyecek ki evet, senin bu string ifaden herkesle başlıyor. Ama ben buraya işte farklı bir şey yazarsam herkesle başlamayan bir şey diyecek ki false verecek. Yani senin bu string ifaden herkes, yani verdiğim değer Ali olsun, Ali ile başlamıyor diyecek. Şimdi ben buraya herkes yazıyorum ve print ile A A'yı yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi hata verdi. Hata vermesinin sebebi ne anlamadım. False dedi. Hatırlat. Aa, çünkü niye biliyor musunuz? Hatırlatma yazdım. Bak arkadaşlar, az önce kafamda dedim ki hani Ali dedim mi size? Ama gidip hatırlatmayı yazdım alıntı yazacağıma. Bizim mesela hatırlatmamız neyle başlıyordu? Boşluk var. Ee, ben buraya gittim, dedim ki hatırlatma herkesle başlıyor. O da bana false'u verdi. Ama benim buraya yazmam gereken şey alıntıydı. Böyle dalgın olduğum için böyle şeyler olabilir. <laughs> Alıntı yazdım. Gördüğünüz gibi true verdi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım. True verdi. Çünkü e, alıntı değişkenim herkesle başlıyor. Şimdi tekrardan A A yapalım. Alıntı nokta. Şimdi end with kullanalım. E, bu da şimdi diyeceğim ki mesela benim bu e, string ifadem varla mı bitiyor? Tamam mı? Var nokta yapıyorum. Print ile yazdırıyorum.
A, A, A yazıyoruz. Ve çalıştırıyorum. Yine true çıktısını aldım. Evet, çünkü varla bitiyor. Mesela noktayı böyle kapattığımızda, tamam mı? Bakalım ne çıktısını verecek? False çıktısını verecek. Çünkü oradaki nokta da bir e, şey değer olarak algılıyor. Yani bir karakter dizisi olarak algıladığı için diyor ki sen senin hani string ifaden varla bitmiyor ki, var noktayla bitiyor. Bunun için false çıktısını verdi. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yukarı taşıyayım biraz. Gördüğünüz gibi false çıktısını verdi. Kaldığımız yerden devam edelim. <laughs> Ben çok bölünüyorum ya. Gerçekten buna bir çözüm bulmam lazım. Şimdi en son nerede kaldık? And switch anlattık. Isalpha'da kaldık. Şimdi aslında bunların mantığının hepsi aynı. Gerçekten hiçbir şey fark etmiyor. Hani İngilizce bilginizin birazcık olduğu durumunda bence anlaşılmayacak bir durum yok. Hani ya anlaşılmayacak bir durum yoktan kastım aslında şu, hani daha kolay diyebilirim. Şimdi çalıştırıyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi bize burada diyecek ki senin bu e, alıntının içinde bulunan string ifaden alfabet, yani alfabetik kelimelerden, alfabetik kelime ne demek? Alfabet harflerinden mi oluşuyor? Cümle de kuramıyorum bugün. Çok garip. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi, görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz yukarı çekeyim. False geldi. False gelmesinin sebebi de şu. Isalpha'da tamamen e, bulunduğu şeylerin hepsinin e, şey olması gerekiyor. Neydi onun adı? Alfabeden oluşması gerekiyor. Bu alıntının içindeki string ifade. Şimdi diyeceksiniz ki oluşuyor, nasıl oluşmuyor? Oluşmamasının sebebi şu, şurada noktalama işareti var. Burada da noktalama işareti var. Hadi noktalama işaretini sildiğimizde dahi false verecek. Hatta göstereyim neden false, yani false verdiğini göstereyim. Neden false veriyor? Çok garip bir şey oldu. Şurayı bir daha nokta koymak için. Bakın arkadaşlar, yine false verdim. Çünkü bize bu isalpha'da diyor ki senin boşluk karakterin olmasın abi. Boşluk karakterin olunca kabul etmiyor yani. Diyor ki hatalı. Ya bu kadar basit. Şimdi burada mesela biz isalpha yazarken birkaç tane daha çıktı. Onları da söyleyeyim. Onları da bence siz deneyin ve hani true mu false mu oluyor yorumlara yazın. Şimdi isalnum'da e, bunun bir sayıdan mı oluştuğunu soracak. Hayır, sayıdan oluşmuyor. False verecek. Sonra is digit var. Onda da diyecek ki mesela rakamlardan mı oluşuyor? Orada da hayır diyecek. ASCII falan var. Mesela is space var. Hani boşluktan mı oluşuyor anlamında. Bunları sizin deneyip e, yorumlara yazmanızı istiyorum. Onun dışında e, benden ekstra hani videonun başında dediğim gibi istediğiniz bir video konusu olur. Ne bileyim, farklı bir şey de olabilir. Hani illa programlama açısından değil, motivasyon olabilir.
Ya da onun dışında hani şu şunu yapıyorum ya da şu an yani lise öğrencisi de olabilirsiniz. Yazılımla alakalı bir bölüm düşünüyorum. Ne yapmalıyım? Ya da bunu seçerken ekstra becerimin olması gerekiyor mu falan. Bunları bahsedeceğim videolar da olabilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.